Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte D L S oynayacağız. İlk yarıyı bitirdim tabii ki de. O yüzden açtım. Ama ben videoyu devam ettirirken reklam girdi. Tamam mı? Reklam girdi. O yüzden videoyu kapattım yanlışlıkla. Neyse, devam edeceğiz. Bu arada idolüm, idol YouTuber'ım Emirhan Kuru tabii ki de oğlum. Devam ki baba ki. Ya hadi hadi, seni bekleyeceğiz ya.
Things are so close. Can the second half result in one team stamping their authority on the game? They've taken it down the wing.
Oo. Arkadaşlar bu arada Stumble Guys falan videoları gelmesini istiyorsanız da şey yani yazın.
That's going to be a corner. The player's down. I think he's injured. Chance for the keeper.
Evet, gol yedik. Ee, şaşırdık mı? Şaşırmadık.
Here's a replay of that great goal.
Niye şaşıralım? Başla ya. Üf. Sizin gibi oyuncularım ben ya.
Volleyed forward.
Sizi takıma alanı ben ya. Oo hocam böyle pas yok. Ben hayatımda böyle bir pas görmedim yani.
Passed well.
Hadi. Oo hocam içeride kimse yok ki. Peki aha. Hadi. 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 Allah senin belanı vermesin be. Ya ver. Ne ne ne? Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Finds his teammate.
Oyun benimle dalga geçiyor arkadaşlar. Ya kay şuna.
Good challenge.
Hadi. Aa ben de tutarım, hayırdır. Ya bir git ya. Bir git lan buraya.
Game seems to be mostly played in the losing team's half.
Gel buraya. Buraya gel, hayırdır. Ya ne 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 ne. Yeniyor zaten, daha sen de benden ne istiyorsun, ne istiyorsun?
That'll be a booking. Yellow card.
Keltoş. Keltoş ya, yemin ediyorum keltoş ya. Ne istiyorsun benden ya?
Can he get a shot in?
Orada arada sesimi böyle yapıyorum. Yani sinir, sinirden oluyor. Ne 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 ne.
Jack down tackles.
Mesela böyle yapınca sinir oluyorum bak ha. Yeter ha. Dakika kaç? Dakika yetmiş iki ana.
It's with the defender now.
Ya gel. Gel lan buraya. Orada facecam'i nereye alacağım diye düşünüyorum. Şurada kalsın facecam.
They're holding on to maximum points and not long to go.
Ya ya.
Can they seal the game? That's good link-up play.
Bu arada arkadaşlar bugün Stumble Guys videosu da gelecek. Bilginize söyleyeyim yani kanalda takip edin bunu.
Now Immobile. This team needs to find a way back into the match.
Nereye atıyorsun ya? Kimse yok mu abi? Ah.
Keeper glad to see that one go wide.
Dakika olmuş seksen üç.
Time for a fresh pair of legs here then.
Ben başka bir şey demem. Koş ya, koş Immobile ya. Boka yarar ya.
And out for the throw-in.
Adam da bot ya, salak ya, yenemiyoruz ya.
Time for a fresh player to enter the fray.
At şunu ya, sinirim bozuldu ya. Hadi Immobile bir gol at be.
With the captain now.
Abi skor tablosunda birinciyiz.
We're into stoppage time now.
Hadi.
Sinirim bozuldu hadi. Artı dört hadi doksan artı dört ya. Yenemezsek Allah da sizin belanızı versin böyle takımını. Bitir bitir. Bitir hakem bitir. Bak ben şimdi atağa geçiyorum ya, tam atağa geçerken bitiriyor. Biraz sinir bozucu bir oyun ya. Transferlere bakalım biz ya. Biz transferlere bakalım biz. dört yüz doksan elmas ne? Bunun parasını veriyor değil mi? Bir git ya. No, bizim ne işimize yarıyor ben onu anlamadım işte. Tamam. Burada bir şey yok yani değil mi? Ha. E. Koç ver. Ha. Kondisyon. E. Bir de para istiyor ya. Bir de para istiyor ya. Neyse bir maç daha atalım arkadaşlar. Sonra videomu bitireceğim. Stumble Guys videosuna geçeceğim. Bunu edit, editlerim belki. Bilmiyorum ne yaparım. Bir şeyler yaparım işte. Sonra atarım.
Welcome then.
Sonra ne?
It's uh, anyone's bet through to the next round here.
Final mi? Final değil mi? Bir dakika.
This then, how the home team is lined up.
Sonra Stumble Guys videosuna geçeceğim. Bronz kupa. Final galiba, bilmiyorum.
But a two limbs out there as we start extra time.
Arkadaşlar ben birazdan açacağım. Ee, şu an durdurmam lazım.
Oh, and dispossessed there.
Şu an gole doğru gidiyordum.
He's given the referee a decision to make here.
Serbest vuruş. Serbest vuruş arkadaşlar.
That is a bad foul.
Size göre bir, bir saniye falan geçti herhalde.
Did the referee make the right decision with that foul?
Ama bana göre bir beş dakika falan geçmiştir herhalde. Şaka şaka. Bir dakika geçmiştir. Of çok bastık. Oha ya.
Oh, that's well over.
Çok bastık. Bu arada arkadaşlar sizin de en sevdiğiniz oyun neyse yorumlara yazabilirsiniz.
Good distribution.
Video ben bence hiç izlenmez ama neyse yine de bir şansımı deneyeyim dedim.
Good ball.
This is Immobile.
Uzaklardan bir şut.
Keeper glad to see that one go wide.
Bayağı uzaktan bir şut yani.
Wide of the mark for the player.
Bayağı şu an uzaktan bir şut yani.
Let's take another look at it.
Ay pes yani, pes ya. Hadi. Hadi.
At the striker's feet.
Hadi. Ya, ya kupayı almam lazım hadi ya. O golü atıyordu ha kendi kalesine. Golü atıyordu ha.
Lovely passing here.
Vur artık. Vur vur. Bir dakika. Yükseltemiyoruz, şaka mı ya? Ama ben inat ettim.
He showed a bit too much to the opposition there.
Bu kupayı alacağım. Kupayı almadan bir yere gitmek yok hadi.
Back off the mark.
Ay direğini ya.
Wide of the mark for the player. Let's take another look at it.
Çok kötü. Bu arada kameradan biraz dombili gözüküyorum ama normalde öyle değilim yani. Bunu da söyleyeyim.
It's a throw-in.
Bana dalga geçmeyin ha. Immobile'ye doğru, Immobile. Ne?
Oh, so close.
Lan ne, nasıl gol değil? Nasıl gol değil lan? Ya. Hadi. Hay ben senin. Hadi. Hadi. Hadi adamın dibisin. Immobile'yi bıraktı.
And they could be in trouble here.
Immobile. Immobile.
Absolutely brilliant goal.
Bu gol takipçilerime gelsin.
And here's the build-up to that great goal.
İşte bu. Sizleri seviyorum. on beş takipçim var. O da ailemden anasını. Evet.
Confident pass.
Tiba. Hadi. De Souza. De Souza gidiyor. So sağ kanattan açıldı. Souza derken sol bekimiz Tayyibi.
That's nicely played.
Şimdi bıraktı Immobile'ye doğru. O nasıl kafa ya? O nasıl kafa oradan zıpladı ya? Immobile tekrar aldı topu. Saçım kaşındı. Kafam işte.
He's got the goal in his sights. Good save by the goalkeeper. A chance to have a better look here.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir orta geldi. Hadi.
Back off the post.
Lan. Lan.
He's almost celebrating, so unlucky.
Ya bu ne, bu ne?
The player's down, I think he's injured.
Nasıl sakat lan?
Let's see that one again.
Adam şut çekti. Nasıl sakat olabilir ki? Anlamış değilim yani. Baksana adamın şeyi kalmamış.
There's the whistle, it's half time.
Reklam verecek burayı.
Decided to make one small change to his squad.
Evet, ikinci yarıya geçtik arkadaşlar. Sonra direkt videoyu bitireceğim.
It's one nil. The losing team have the next forty-five minutes to turn things around.
Çünkü çok kötü.
That's good link-up play.
Çok zaman oldu. on dakikaya yakın yani.
Finds his teammate.
Sonra Stumble Guys videosu çekeceğim zaten.
Passed well. He goes for goal.
Nereye atıyorsun? Nereye?
Flies wide into the side netting.
Nereye? Nereye atıyorsun?
Let's have a look at that one again.
Yani başka da bir şey demiyorum yani. Tabletten oynuyorum ona rağmen. Hani ekran da kırık biraz yani. Gösteremiyorum da.
Defender in possession. Did well to win the ball back.
Aha. Aha. Hadi. Hadi hocam o kupayı almam lazım, o kupayı. Alacağım o kupayı. Yani ya.
Good interception. Well read.
Hadi hadi. Ya o.
Well cut out.
Oha lan, ekran daha çok kırılmış.
Well-timed tackle.
Senin oynayacağın topa da.
That one has gone out of play.
Taça atıyor salak. Ya ver şuraya hadi hadi.
Time for some fresh legs, maybe. The players are warming up. He's got under that a bit too much, I think.
O nasıl şut ya? Tabi adamın enerjisi kalmadı hocam.
Time for a fresh player to enter the fray.
Ya bu Sozan'ı da seni de.
Oh, that's well played.
Senin egzozunu var ya, egzozunu.
Time for a fresh pair of legs here, then.
Ya bir ya egzozuna.
They want to add to their lead here.
Adam öyle bir basıyor ki arkadaşlar.
He's so close to a goal there. Oh, he looks hurt down there and in some pain.
Bir basıyor.
Let's see how this sub changes things.
Duuu. Bıktık ya. Gece bir de birde ikide de geçiyor. Şerefsiz.
Lovely passing here.
Yüzüm çok kar olmuş. Uzaklardan bir şut kornere doğru.
This line is out of play.
Emeghara.
The sub is coming on to replace the injured player.
Ya sen de bir ikide bir değişiklik yapma ya. Üf.
Still time to score an equaliser.
Ya spiker sen ne diyorsun hoca?
Good distribution.
Gel gel. Ben, benim tat...
Oh, awful challenge. Oh, it's a yellow card. He'll have to be careful now.
Kel ya bu hakem kel ya. Kep kel. Yazık. Çok kel.
They're winning. They need to defend well here. The keeper safely clutches the ball.
Hadi şu kupayı alayım da, kupayı al, alacağımı düşünmüyorum da. Belki kupa değildir yani.
And we're into stoppage time now.
Bronz kupa yazıyordu ama bilmiyorum yani hocam. Hadi hadi.
Confident pass.
Hadi hadi. Edu.
There we have it. Fantastic performance from this side as they book themselves a place in the next stage of the competition.
Aldık herhalde ya. Alamadık mı? Allah belanı vermesin. Abi bronz kupa yazmıyor mu ya?
Daha sekizinci maçtayız ne? Evet. Ne? He, oha, on elmas ne ya? He, sakatlanmış. Sakat. Hocam niye sakatlanıyorsun ya? on elmas boşa gitti. on elmas boşa gitti ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Yani biraz daha e, bunu editleyip attıktan sonra editlemem belki, ne bileyim oğlum ya. E, ben edit e, yapmayı mı biliyorum. Belki direkt atarım. Neyse, bugünkü videomuz bu kadardı. E, kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Like çok önemli. Tak ya. Bir saniye, iki saniyeni alır. Tak tak. Bir, bir abone, bir like, bir de tümünü aç ya. Bildirimleri tümünü aç, tamam mı? Tamam ha, hadi seviyorsun. Bay bay.